Bay Doğan'dan video izlemede o gün geçer mi be aga? Hepiniz diyor hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de One Man Squad serimize bizim mekanda yani stadyumda misafirlerimiz ile devam ediyoruz. Orada bir tane squad indi ama çok kötü indiler be aga. Ben o şuradan bir tane otomatik silah bulursam diyecektim ki pompalı buldum oğlum. Siz misiniz beni pompalı ile vuran? Dostum benim, gel. Buraya gel lan, yeter oğlum. Hep mi siz beni pompalıya vuracaksınız lan? İntikam var ya intikam. Sen ne güzel şeysin. Öyle şimdi o A K'yi bana veriyorsun. Geri gelen takım arkadaşları onunla temizleyeceğim de bunlar direkt geliyor buraya doğru. Bir dakika. Gel öyle. Gel buraya. Kafanı paramparça ederim he. Bir dakika. Şunu içebilir miyim? Ya da gel buraya. Thompson'ım var ama benim de onunu. Oğlum bu ne değişik bir ve dörttü gerçekten. Yani hayatımda attığım en değişik bir ve dört attım. Adamlara headshot headshot attım ama nasıl attım konusunda hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Çok değişik bir aimle stadyuma inen adamları temizlemeye başardım. Stadyumun laneti diyelim buna. Şu adamdaki Thompson'ı da hemencecik elimize çekelim çünkü Thompson gerçek sahibini çoktan özlemiş bile. Tamam, bu adamlar da stadyuma inmez. Akıllanmışlardır. Gidelim buralardan ya. Bu arada siz de hala video beğenmişse aşağıdan video beğenmeyi, YouTube kanalımıza abone değilse abone olmayı unutmazsanız diyecektim ki benim botlarıma sen ne hadle sıkıyorsun lan dayı. Gelmiş oradan benim killerimi alıyor ya. Gerçi vuramamış. <laughs> Lan vuramamışsın oğlum, ben de vurdum sandıydım. M dört yok abi. A K ile başladık, A K ile bitireceğim. Aa, gel buraya. Canım benim, ne yapıyorsun burada Özbek? Buradan da Özbek izleyicime selamlar olsun. Bir saniye. Oğlum bayağı da vurdum ikisini ama direkt yanlarına doğru oynayacağım. İnşallah ellerinde S on iki ya da pompalı yoktur. Allah. Ya hay çom ağzıma, yemin ediyorum var ya, botta gerçi herhalde. Tamam tamam bottaymış, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok canım benim ya. Abi sizin gibi adamlara S on iki kullanmaz ki. Gerçekten bir kere de beni S on iki dışında bir silahla vurun be abi. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Nedir benim bu çektiğim S on iki'nin ya? Sabah akşam S on iki ile çatır çatır bana geçiriyorlar ya. Bir gün ben geçireceğim ama hadi hayırlısı. Gel. Biraz geç gel oğlum. Bugün çok headshot atıyoruz arkadaşlar. Bu hiçbir iyi haber değil diyecektim ki takım arkadaşını kurtarmaya geliyor bir tanesi.
Silah milah bırakmış, ölümüne geliyor ya. Bir dakika. Şu botları bir çekelim abi. Kill sayımız yüksek olsun en azından. Gidelim oralara abi. Direkt oraya doğru oynayacağım. Onlar birbirine girdi. Ben siz yapmayın öyle şeyler. Kaçmadınız değil mi? Gördüm seni, gördüm seni, gördüm seni. Selamünaleyküm kardeşim. Kaç kişisiniz acaba? Atlayacak mı? Gel. Sakin ol şampiyon. Atlayacak mı sen de? Sen de atla bakayım aşağıya. Hadi. Oğlum sen de kaç level yelek var öyle. Vuruyorum vuruyorum ölmüyorsunuz satayım. Beni hem kör etti. Çok değişik abi. Bugün eğimim hem birazcık değişik. Ama yine de adamları vurabiliyoruz. Şu botu da şöyle indirdikten sonra şu adamların lootlarına birazcık bakacağım abi. Birazcık beş elli altı güzel olur. Bir de uzatılmış şarjörü var ya, tadından yenmez. Ne var? Susturucu olmadı abi. Susturucu sevmiyorum ya. Harbiden diyorum. Gel. Bu adamda iki yelek varmış lan, o kadar da vurduk. Ben de diyorum niye ölmüyor bu hocam. Bazen cidden adamlara vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Sanırsın mermiler <laughs> boncuk atıyor abi. Oğlum o bana mı sıktı? Oğlum nereden sıktın sen bana? Bak. Sürüden ayrı gezeni kurt kapar ama. Tek başına buralarda ne yapıyorsun? Şimdi seni vurmayacağım da takım arkadaşın ortalıkta gözükmüyor. O yüzden onlar burada bir yerdedir değil mi canlarım benim? Neredesiniz acaba? Diyecektim ki bak iyi buraya koymuşsunuz bile. Acaba siz neredesiniz? Duydum seni, duydum seni. Aman diyeyim. Ulan var ya, iki mermiyle kaçırdık adamı ya. Böyle bir şey olabilir mi? İki mermi daha atabilsem o adam bayılmıştı ve işim çok kolaylaşacaktı. Rush atacaklar. Oyda, buradan kaçmam gerekiyor. Ananı satayım. Bu adam var ya, bu adam bu Berlili temiz değil. Bak ben size bir şey diyeyim mi? Bu bize törden sıkan adam ve bu temiz olduğunu düşünmüyorum bunun. Bir dakika kardeşim benim. Sen mi gelsene buraya? Kaçma kaçma gel. Gel buraya gel. Canım benim. <laughs> Ama teklifin reddedildi kardeşim benim. Lütfen. Lütfen arkadaşlar sekmemedir, konfigdir falan kullanmayın. Büyük ihtimal bu sekmeme falan bir şey bu. Ben bunu tam çözemedim ne olduğunu ama.
Tabii efendim.
Oh. Kaç, bas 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 bas. Adam var ya bir an bayılmayacak sandım. O duvar köşesinde onu kaldırıyorsa çok büyük sıkıntı ama böyle bir şey izin vermeyeceğim. Bak zaten Rayzon'dayız. İşi fazla uzatmayalım. Tamam. Ee, diğeri nerede? Gördüm seni. Abi sen ne şanslı adamsın ya. Ne şanslı adamsın, dur. Rayzon'dayız. Kafam orta yüzde doksan Rayzon yerim ben. O yüzden Rayzon'dan çıkacağım. Zaten adamın da arka tarafından gelmiş olacağım bu şekilde. E kardeşim benim. E, nereye kadar kaçacaksın? Gel bakayım sen şimdi buraya. Bak. K K ile de kaçamazsın oğlum. Sen benim radarıma girdikten sonra gidebileceğim maksimum nokta. Eğer S on iki yoksa tabi lobidir canım benim. Bu iş böyle çok güzel. on yedi tane killimiz var. sekiz adam var. yirmi kill kokusunu alıyorum be. Drop'a direkt durmak da çok sıkıntı durum. Öyle bir durumda ki diyecektim ki kırmızıla. Ezne. Allah dur, çok kişi çok kişi çok kişi. Durma durma durma. Tamam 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 tamam, hiç sıkıntı yok gençler. Bir saniye bekleyin. Tam mermi alsaydınız arabaya. Tamam gelsene şimdi sen buraya. Aman diyeyim. Çok kötü oldu. Nasıl kaçırdık onu? Adam. Aman diyeyim, adam öyle bir bakıyor ki yani korkuttu bir an beni. Ne var bu? Neyse dur. Direkt oynayacağım. Orada bir hata yaptım. Cam basmayı bıraksaydım yüzde doksan adam vurmuştu ama. Aa, sen ne yapıyorsun ama sen? Öyle dümdüz koşarak o arkadaşın yanına gidebileceğini gerçekten inandın mı ya? Loot'un güzelliğine bak abo. Tüm haritayı bunlar lootlamış. Dur kompansatörü de alalım. Tamam, şu an M dördümüzü de fullledik. Şu an karşımız. Aha, ananı satayım, o ne o ne o ne o ne o ne o bir dakika. Bir ekip mi gördüm ben orada? Allah! Aman diyeyim dur. Arabada A V M atma lan, dur anasını. Bu son günlerde herkes arabada A V M deniyor bana. Alanı vermesini bekleyeceğim. Hadi alan, hadi alan. Bak abi çok terse verdin ya. Dur şu arabayla şöyle bir şey yapacağım. Birazcık taktik yapmanın vakti geldi. Onu satayım, açıkta koşuyor. Ya şaka gibi ya, şaka gibi ya. Adamlar bir ekip bir versus dört kaldım ya. Ulan var ya. Bombam var. Güzel. Sakin oynayacağım. Sabırlı oynayacağım.
Abi kan çıkıyor. Böyle kan çıkarsa ben nasıl temizleyeceğim ki bunları? Bir dakika şöyle yakınlaşıp bir bomba deneyeceğim. Belki belki şansımı tutar. Al bakayım şunu bir. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi otur ona. Aga be. Şunu otur oğlum. yirmi sekiz saniyem var. yirmi sekiz saniye içinde yaptım yapacağımı yapamadım. Direkt üstlerine oynamak zorundayım. O da direkt intihar olacak zaten. O yüzden varsa bir şansım. Aman diyeyim, ucu ucuna yırttık. Allah dur şöyle smoke'la şey yapacağım. Dikkat, başka yöne çekeceğim dikkatlerini. Al, gördü beni büyük ihtimal. Aha geliyor. Geliyor mu? Aman diyeyim dur. Sen bir yatsana.
Enemy down.
Allah. Nereye geliyorsun öyle aslan parçası? Bir saniye ben bir canım basabilir miyim? Oğlum nasıl geliyorlar öyle? Nasıl geliyorlar öyle? Ölümüne geliyorlar kanka. Bir dakika, ikiniz gitti ikiniz kaldı. Alan sizde, alan sizde. Her avantaj sizde ama ben de Baydoğan'ım kardeşim benim. Gel bakayım buraya. Seni de aşağı alalım. Gel sen de buraya. Gel sen de buraya. Gel işte bu kadar abi. Bu kadar. Gerçekten çok güzel bir V S dört. Yani adamlar bana oynamasa büyük ihtimalle ölmüştü ama işte bu be. Tokyo'ya ne yapıyorsunuz oğlum? İnecek başka yer mi bulamadınız? Bah bah bah. Oo, iki headshot bir body. Güzel güzel. Nasıl bayılmadın ama? Adamlar artık yani Tokyo'ya bile atlıyorlar. Öyle bir rank kasma şeysine girmişler ki kafasına. Gel bakayım buraya. Atlayacağım mı? Aha. Seni bir aşağıya. Gel bakayım sen de buraya atla. At, sen de gel. Sen de gel hadi. Gelsene, ne bekliyorsun ya? Tamam bekle. Thompson mermisini değiştireyim. Seni Thompson'la vuracağım. Ayrıcalık olmasın. Herkes eşit şartlarda ölsün ki lobide işte sen vuramadın ben vuramadım şeyine girmeyin değil mi? Çok güzel bir V S üç değil miydi ya? Çok güzel oldu. Bunların takım arkadaşlar statta vurduğumda büyük ihtimal tek başına gelmiş stadyuma ama tek başına sen niye benim mekanıma inersin ki ya? Böyle böyle bir şey olabilir mi ya? Nereye gitti bunlar? Aa, aa, mavile. Mavile lan şu an oyunun bitki örtüsü bu set diyeceğim de sen nasıl hayızdım?
Enemy down.
O sonuma bak. Adamlar oyuncu da ya. Adamlar oyuncu ama biz de bir Baydoğan'ız.
Enemy down.
Siz şöyle vurayım abi. Çok güzel oldu. Takım arkadaşlarım sizi bırakıp niye kaçtı? Gerçekten merak ediyorum. Adam buggy'yi aldı. Ölümüne kaçtı ya. Görürüz abi. Nasıl takım arkadaşlarınız var sizin öyle? Şimdi sizi bitireyim de siz bir akıllanın. Gel bakayım buraya. Bot mu? Gerçek mi?
Gel buraya. Gel buraya gel. Eğimi kafasına çekmeye çalıştım ama olmadı. Çok güzel şekilde bunu da almaya başardık. Thompson varmış. Güzel bir face to face fight da atabilirdik ama maalesef ki ses kasıyorum kardeşim benim. Önceden hasar verdim. Direkt zaten avantajı kendi elime geçirmiş oldum. Adam neye uğradığını şaşırmıştır. Dem bot kardeş abi şöyle maçlar olunca gerçekten bak son iki rakiplerle böyle güzel fightlar atınca oyuna tekrardan bağlanıyorum ya. Ulan sen nasıl bir şeysin be oyun. Kanka üç lira yeleğim var, ona dokunmak istemiyorum. Lütfen hiç zorluk çıkarmasan da seni şöyle eziversem. Vallahi üç lira yeleğim var, ona hasar vermek istemiyorum. Tamam, sıfır hasarlı üç lira yeleğimiz de oldu, tertemiz. Tamamdır. Bu saatten sonrası Allah kerim. Abi yatmak. Ananı satayım, ananı satayım. Oo, dur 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 dur. Sökmemeyi hiç plana katmamıştım ya. Yatan adama öyle sprey atılır mı sizce? He? Ulan var ya. Gel. Oğlum sen var ya sen. Sen benim gibi bombacı mülayimle tanıştın mı lan kardeş ha? Ben bombanın kitabını yazmış adamım. Hayır. Hissettim onu. Hayır. Arkadaşlar bence çok güzel maçlardı. Bir tane win aldık ama diğerleri de bence güzel maçlardı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda One Man Squad'dan devam için video beğenmeyi, YouTube kanalımıza ve abone olmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye. Ekrandaki videoya tıklayın izle. Hadi bakayım.